Unutmadık. Özgürlüğüne doğrultulan silahların karşısına cesaretle dikilen, bedenini vatanına siper eden yüce milletin demokrasi zaferini unutmayacağız. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde gazilerimizi saygıyla, şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Sayın dinleyiciler, on beş Temmuz'un anlamı, önemi ve o gece yaşananlarla e, yazmış olduğu Gazi Meclis, Me-, e, Meclis'te O Gece adlı kitabı hakkındaki ayrıntıları konuğumuz Ankara Üniversitesi Rektörü e, Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar'la konuşacağız. Sayın Ünüvar merhaba, hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Merhaba Alper Bey, hayırlı günler diliyorum.
Ee, biz de size iyi günler diliyoruz. Efendim, Mecliste O Gece adlı çok ses getiren bir kitabın yazarısınız. Ee, ve o geceyi anlatırken de aslında o gecenin anlamını, önemini, detaylarını, yaşananları, yaşanmayanları o kadar net ifade etmişsiniz ki hocam. Ee, Gazi Meclis'te o gece e, neler yaşandı?
Estağfurullah.
E, siz ne hissettiniz? E, nasıl gelişti olaylar? Ee, yaşananlar, yaşanmayanlar nelerdi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle on beş Temmuz'da hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize hayırlı uzun ömür diliyorum. Böyle bir yayın yaptığınız için de size, T R T'ye çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Allah bir daha öyle bir geceyi bizlere yaşatmasın. Ee, o gece tabii çok e, dramatik bir geceydi. E, esasında bir gün önce bizim meclis gece saat iki otuz beş civarında kapanmıştı. Perşembe gecesi, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece.
Evet, evet.
Ve Cuma meclis yoktu. Ben o zaman Adana milletvekiliydim.
Hı hı.
Ve o gün ben bir Erzurum'da bir taziye için e, uçağa e, yetişmeye çalıştım ama yetişemedim. Döndüm. Evimiz külliyeye son derece yakın. Daha sonra saat dokuz buçuk civarında önce Cumhurbaşkanlığı Külliyesi üzerinde bir helikopterin böyle reverans yaparak döndüğünü, daha sonra F on altıların alçaktan uçtuğunu biliyoruz.
Hı hı.
Sonra köprüler kapatıldı derken e, dönemin Başbakanı Sayın Binali Yıldırım'ın kalkışma e, ihtimalinden söz edince biz de tabii dışarı çıkmaya karar verdik. E, niyetim e, sokakta bulunmaktı. Yani direnmek e, kayınbiraderimle beraber. Ama sonra bizim milletvekilleri grubundan mecliste toplandığına dair haber alınca meclise gittik ve o geceyi mecliste yaşadık.
Hı hı.
E, tabii hayatımızda yaşadığımız en dramatik, en ağır gecelerden birisiydi.
Evet.
Ama e, şu anda hamdolsun en çok gurur duyduğumuz, onur duyduğumuz gecelerden birisi. Çünkü o gün gerçekten e, milletimiz e, sokaklara çıktı. Gururla, onurla. Bizler de milletin vekilleri olarak meclise koştuk ve o gece meclisteydik. Mecliste bulunmanın şöyle bir önemi var e, Alper Bey. Daha önceki darbelerde malumunuz e, meclisler işte on iki Mart muhtırası mesela bir muhtıra verildi ve hükümet hemen kenara çekildi, meclisi teslim etti. Ama bu darbe girişiminde, on beş Temmuz kanlı darbe girişiminde ne milletimiz e, onlara ülkeyi teslim etti ne, ne de milletvekilleri meclisi onlara teslim etti. E, ve e, defalarca bombalanmasına parlamenterler yerine kendi seçtikleri e, kuklalarını e, göreve getirdiler. Ama on beş Temmuz'da halkın seçtiği milletvekilleri ve halk kendisi gerçekten elinde top, tüfek, silah olmadan direndi. Gerçekten tankın e, egzozunu işte şeyle, fanilasıyla kapatmaya çalışanlar, ondan sonra spreyle tankın işte sürücüsünün e, görüş alanını kapatmaya çalışanlar, önüne yatanlar, e, şehit olanlar hakikaten e, gerçek bir e, direnişti, gerçek bir destandı. Biz de o gün oradaydık. Tabii ondan sonra e, sizin bahsettiğiniz kitabı yazma kararına e, sahip oldum. on gün sonra filan.
Hı hı. Evet.
Dönemin meclis başkanı Sayın İsmail Kahraman'a böyle bir öneriyi götürdüğüm zaman memnuniyetle kabul etti. E, bu kitabı şundan dolayı da yazmak istedim Alper Bey. Belki merak eden dinleyicilerimiz mutlaka vardır. Şimdi genellikle biz olayları yaşar, ondan sonra e, hatırımıza ne kalırsa onunla anarız. Ama e, bu darbeler tarihi Türkiye'nin tarihinde çok önemli. Yani altmış, yetmiş bir, seksen, doksan yedi postmodern darbesi ve on beş Temmuz darbesi. Bunlar e, bir müddet konuşuluyor, sonra detayları e, unutuluyor.
Maalesef.
Ben istedim ki on beş Temmuz'u bizzat yaşayan milletvekillerinin dilinden, e, o gün yüz yedi tane milletvekili vardı, seksen bir AK Parti, on altı C H P ve on tane de M H P'den milletvekili vardı. Onların hepsiyle hiçbir ayrım gözetmeksizin ayrı ayrı konuştum. yetmiş altı tanesi röportaj verdi ve onlar bir akış şeması halinde Gazi Meclis'te o gece adı altında yedi yüz on sayfa orijinali olan tutanaklar çıkarttığım zaman da iki yüz küsur sayfalık bir kitap haline getirdim. Daha sonra TİKA tarafından dokuz dile basıldı. Türkçe, İngilizce, Arapça, Almanca, Fransızca, İspanyolca, Arnavutça, Boşnakça, Rusça gibi dokuz dile çevrildi ve bunu dünyaya anlatmaya çalıştık, gayret ettik.
Evet.
E, Şeyin, kitabın hikayesi kısaca böyle.
Evet. E, efendim kitabın hikayesi zaten e, o gecenin başından sonuna kadarki hikayesi ve ertesi günün hikayesi ama en önemlisi kitabın ekseni dimdik duran halk ve halkın temsilcilerinin hikayesi olması.
Kesinlikle öyle.
E, e, az önce de e, ifade ettiniz, e, direnen ve e, demokrasi ruhuna sahip çıkan vekiller ve o vekillere e, sonuna kadar destek veren, o meclise sonuna kadar destek veren, meclisin gazi meclisi olduğunun farkında olan bir halk vardı.
Kesinlikle öyle.
E, az önce de dediğiniz gibi Allah bir daha öyle bir gece yaşatmasın, öyle bir gün yaşatmasın. Bu tip karanlık lekeler, bu tip e, karanlık e, anılar olmasın hiçbir zaman ülkemizin geleceğinde. E, gazilerimize e, uzun ömür ve sağlık, şehitlerimize e, rahmet ve minnet e, duygularımızı e, ifade etmek istiyoruz.
Amin. Amin.
Size çok teşekkür ediyoruz hocam.
Estağfurullah. Ee, yani meclis tabii inşallah, inşallah efendim bir daha böyle bir gece yaşatmasın.
Görüşmek üzere diyoruz.
Allah şehitlerimize tekrardan rahmet etsin diyor. Sizleri sevgi, saygıyla, dinleyicilerimize de hürmetle e, selamlıyorum.
Sağ olun, hoşça kalın Sayın Hocam.
Sağ olun efendim.